Güzel organizasyonu Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenledikleri için teşekkür ediyorum. Tüm yarışmacılara başarılar diliyorum. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bu bir başlangıç olduktan sonra da her yıl daha da büyüyerek bu koşuyu devam ettireceğiz inşallah.
Ben Sait Kerem Yetişir, jandarma gücü adına koşuyorum. Bugün anlamlı bir koşuydu. Cumhuriyetimizi kutladık. Başkanımıza Bilal Bey'e teşekkür ederim. Eksiksiz bir parkurdu. Herkesin emeğine sağlık.
Öncelikle Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında düzenlediğimiz Sarıçam Belediyesi Cumhuriyet koşumuza katılım sağlayan, Atatürk'ün izinde Cumhuriyet için koşan ve dereceye giren tüm sporcularımızı tebrik ediyorum.
Nice yirmi dokuz Ekimlere, nice spor e, yarışmalarına ve nice başarılara inşallah Adana'mızı hep birlikte el ele kol kola e, götüreceğiz. Bu organizasyonda emeği geçen Sarıçam Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.